Şimdi girişi izlediniz. Sabah gerçekten muhteşem bir havada, muhteşem bir atmosferde giriş yaptık. Ama tabii küçük bir talihsizlik yaşadık. Hemen şuradan gördüğünüz gibi kamışımızın bir tanesi yok. Yeni hard kamışla kombinlediğim Osage Jigger Slow Jig takımım suya düştü. Ee, noktaladık. Cihazı da gördük aslında düştüğünü. Şimdi Fiyort Recep kardeşim, biliyorsunuz bizim balık camiamızın, bizim balık ailemizin kurtarıcısı. Hem de sualtı drone'uyla artık bizim kurtarıcımız haline geldi. Herhangi bir telefon, olta, değerli bir eşya düştüğü zaman sualtı drone'unla sağ olsun yardım ediyor. Oltanın düştüğü bölgeye gideceğiz, noktaya gideceğiz. Koordinatını aldım. Noktayı basmıştım zaten. Bakalım, ben de meraklıyım. İlk defa sualtı drone'unu aşağı inip malzeme bulurken daha yakından inceleyeceğim, daha yakından göreceğim. İnşallah buluruz. Yani e, baya baya benim için değerli bir takım. Çok sevdiğim bir takımdı. Hoş geldin babacığım.
Hoş bulduk.
Buradan Suat abiye de selamlar olsun.
Aynen. Suat abi de şeyde şu an Kanarya Adaları, Nijerya'dan döndü, Kanarya Adaları'na direkt geçti.
Çok iyi ya. Biz de burada yemlik arıyoruz.
Allah Allah kolaylık versin.
Baksana çocuk çocuk bitti yemlik arayacağım diye.
Hadi ya.
<laughs> <laughs> Yola çıkıyoruz. Hep beraber izleyip göreceğiz. Ben de bilmiyorum. Ben de sizin kadar meraklı ve heyecanlıyım. İnşallah umduğumuz gibi olur. Yani holta bulacağız ama yine de bize rast gelsin. Evet, şu güneş ışığını kaybetmeden
Evet.
hemen başlamamız lazım. Şu an artık emir komuta her şey Serhat abide.
Bakalım inşallah. Beyler yön konusunda yardıma ihtiyacım olacak. Şu an biraz sonra şu sağ haritanın alt tarafında bak yönler gözüküyor. Görüyor musunuz?
Beraber.
Harita yönü gözüküyor. Sağ altta.
Evet.
Şu kıyı tarafı şurası kaç derece gösterecek şurası? Kaç derece diyor? iki yüz yetmiş yedi.
iki yüz yetmiş dokuz, yetmiş sekiz, iki yüz otuz altı.
Ee, güneşe doğru iki yüz otuz sekiz.
Evet.
Hadi bismillah. Şimdi kabloyu birisi alacak abi. Şunu çevirelim. Şunun altından geçir. Bir kere döndür etrafında. Tamam, bu kabloyu ver abi. Ben biraz daha sadece şeye iki yüz yetmiş dedik değil mi?
yetmiş yedi. iki yüz yetmiş yedi abi.
Allah.
Akıntı nereye götürüyor bakalım.
Abi şu an akıntı kıyıya doğru.
Hiçbir yere götürmüyor neredeyse.
Evet.
Alet malet.
İyi değil mi?
Evet, tam altımızda dedin.
E, yani evet.
Kablo ver abi. Ver ver, bolca ver. Şimdi hızlıca inecek.
Gidiyor.
Buradan görüyoruz. Abi Uğur abi.
Şu an gidiyor.
Abi bayağı su içti.
otuz metre mi dedim derinliğe Uğur'cum?
Evet abi. otuz iki metre.
Başlayalım kayda da.
Gel gel işte.
Yani. Şu an yirmi yedi metre indik neredeyse.
İndi zaten.
Şu tepeden hemen bir bakalım. Görebileceğimiz yerde miyiz? Oltayı. İnşallah hızlıca buluruz ya. Işığı kaybetmeden. Kabloya bak bakayım.
Uğraş hala devam ediyor. Tam noktanın üstüne geldik bu kez.
Onu ben altı almam lazım.
Ekip buradan izlemeye devam ediyor. Bulacağız inşallah. Evet, bugün arama kurtarma çalışmalarının ikinci günü.
Bugün bulacağız kardeşim. İnşallah. Hiç kaçarı yok.
Bu adam çok dolu bir adam ya.
İnşallah. Bugün Recep gelmiyor, kesin bulacağız abi. Net.
İnşallah kardeşim.
Ben ben yokum.
Bin abi gel. Her gün balık merasına gider gibi holta düşen meraya gidiyoruz. <laughs> Hadi bakalım inşallah rast gelsin. Yine geldik noktaya ama dün güneş ışığını beş dakika falan yakalayabildik. Dağın arkasına batınca çok elverişli bir görüntü alamadık. Tabii ki de bulamadık. Ama şimdi Serhat abi çift makine tarayacak. Birazdan da kendisinden küçük bir öğrenim amaçlı açıklama isteyeceğiz. Serhat abi bugün, bugünün farkı ne ve neden iki tane?
Evet. Şimdi dün ben başka bir işten geldim açıkçası.
Evet.
Ondan dolayı bir tane cihazımın sadece yüzde elli bataryası vardı. Ee, ve robot kolla direkt hani buluruz diye çalıştık. Ee, robot kolda sonuçta yüzde yirmi biraz daha e, e, şeyi harcıyor, bataryayı harcıyor.
Batarya harcıyor değil mi?
Şimdi ne var? İki cihazımızla çıkacağız. Robot kolu hiç takmıyorum buna. Direkt açıyoruz abi.
Kablo biraz daha fazla burada bugün.
Ya diğer yüz metrelik kabloyu burada bıraktım. Bunda tarama şansımız var biraz daha fazla etrafı.
Bunu da bulacağız. Bulduktan sonra bu cihazı orada stoplayacağız. Duracak. Bize de kablosu kılavuz olacak. Diğer cihaza robot kolu bağlayıp hem ikisiyle de birbirini çekmiş olacağız en azından görüntü.
İnşallah.
Bakalım, istediğim bir görüntü var normalde.
İnşallah.
Hani sualtı drone'un sadece ön kamerasından çekim yapıyoruz oltaya nasıl aldığını.
Şimdi diğer drone'u da göreceğiz değil mi?
Şimdi diğer drone onu izleyecek en azından. Alış anında çekeceğiz.
Ha, evet.
Bu da sana nasip olacak. Bakalım.
İlk mi olacak?
Evet.
Harika. Süper. Hadi başlıyoruz şimdi.
Türkiye'de yapılmadı daha önce de.
Sonunda bulduk şu anda. Bakın. Burada yatıyor paşası. otuz kaç metre derinlik? otuz üç metre.
otuz üç metre.
Aşağıya yatıyor. Şimdi eyvallah abi.
Geçmiş olsun kardeşim. Hemen sistemimizi yapalım. Ben burada makineyi, motoru kapattım.
Şu an mod bu.
Burada dursun.
Evet ya.
Çok sevindim.
Abi eline sağlık.
Çok sevindim. Eyvallah.
Şimdi asıl ben şeye çıkacak ya.
Ya önünde yatıyor bak. Gitti, yanına yatırdı makineyi.
Şimdi cihazı görüyorsunuz şeyde.
Makineyi bak yanına yatırdı. Sabit yatıyor abi.
Ee, sabit duruyor. Zaten e, motor kapalı durumda.
Yanına yatırdı, gördün mü?
Aynen öyle.
Sıkıntısız robot kolumuzla alıyoruz.
Şimdi ve Serhat abi bir ilk gerçekleştirecek.
İnşallah. Evet.
Diğer drone'un görüntüsünü alırken görüntüsünü çekeceğiz.
Çok istiyorduk bunu.
Aynen ya.
Gerçekten çok istiyorduk.
Keşke benim oltaya nasip olmasaydı da <laughs> oldu.
Yok yok, çok iyi oldu kardeşim.
<laughs> Evet ya.
Çok iyi oldu.
Haydi şu an gidiyor. Haydi bismillah. Hop. İtti. Hadi bakalım aslan parçası. Bu tam canavar ya.
Güzel daldı.
Al da gel.
Şimdi bunu takip edelim, gelelim.
Ahtapot gibi abi.
Bu canavar ya.
Al da gel. Hadi.
Kablomuzu takip edelim. Heh, modumuz şeymiş, tamam.
Git bakayım. Kardeşim.
Vallahi çok.
Tam bir kaplumbağa.
Bu yana düşersin. Ah, aa, diğerinin kablosunu almış.
Olsun, hiç önemli değil. Onun da motorunu kapatıyorum.
Kaldır kanka. Hoppa. Al bakayım şunun ağzından. Kanka ikiye ayırabilirsin.
Açıyorum.
Aç abi.
Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar.
Geldi mi? Oğlum.
Yıkanıp geldi. Tertemiz.
Bir şey yaptılar mı sana aşağıda?
Bakın şöyle savaşçı. Geri geldi.
Ver kardeşim bana.
Bir dakika abi, şunu şuradan bir çıkarmam lazım benim. Bu
Uğur'cum sadece sana şunu soracağım. Gerçekten yüzde yüz doğru konum almasaydın kaç dakika sürerdi bunu bulmamız sence?
bulamazdık abi.
<laughs>
Abi yani aslında emin olduğumuz konuma gittik ya.
Evet.
Ee, zaten şey, hani ben sana dedim ya bak burası çok önemli, tam buradan geçince alacağız diye. Emin olduğumuz noktadan geçer geçmez de bulduk.
Tamam. Dün ama şey ya, ışığımız yoktu dün, ondan dolayı gerçekten alamadım.
Dün çok enteresan evet, ama bir de şey sistemi çözdük ya.
Evet.
Bugün ilklerin günü diyebilir miyiz?
Ya ben bir şey söylemek istemiyorum ama ben ben olduğum için.
Evet. Evet kardeşim.
<laughs> Yani teknik desteği
Eline emeğine sağlık.
Evet Hasan,
ben verdim yani orada.
Uğur'cum eline emeğine sağlık.
Hasan abi ne demek? Bütün emekler senin.
Emeğinize sağlık herkesin.
Eyvallah.
Hasan yine kendine pay çıkardı ama olsun. Bir girdi, bir girde kadar değeri var.
Oğlum.
Eyvallah.
Evet, artık e, ilk tuttuğum balığı bana getiriyorsun Uğur'cum.
Abi söz. Baksana sen.
Tamam mı? Sözünü aldım.
Kullanmadım kamışı. Bak yengeçler bununla biraz oynamış aşağıda.
Şahidiz.
Neyse çözeceğiz. Gerçekten abi senin de ele, eline emeğine sağlık ya.
Eyvallah kardeşim. Bak nasibi varmış oltanın. Güzel oldu.
Bak bu buradan çıkıyor suyun altında. Ne, nereye?
Gen- genleşmiş işte.
Genleşmiş.
Bir sürü oltada gördüm onun öyle çıktığını.
Genleşmiş abi.
Evet.
Bak şu an yerine oturmuyor ve
Burası çekmiş bu.
hiç önemli değil.
Evet.
Çok şükür geldi. Yağlayıp yıkayıp devam.
Allah elimden düşüyordu.
Ah.
Darı, darısı diğerlerinin başına abi. Diğer düşüren arkadaşların başına.
Evet. Şimdi şöyle bir şey de söyleyeyim. Açıklama bölümüne zaten ee, Serhat abiye ulaşabileceğiniz işte ne bileyim sosyal medya hesabı ya da iletişim numarası kesinlikle bırakacağım. Yani inşallah ihtiyacınız olmaz böyle bir şey ama olursa da kesin çözüm. Ben düştükten sonra demiştim zaten hani e, bir arkadaşım düşürmüştü. Sıkıntı değil, Serhat abi halleder demiştim. Biraz uzun sürdü. Dün geç dediğimiz gibi güneş ışığının hemen dağın arkasına girmesi falan. Ama bugün dediğimiz gibi tam nokta. Bir de gerçekten müthiş bir manzara aşağıda. Harikaydı. Abi gerçekten eline ayağına sağlık.
Eyvallah kardeşim. Çok teşekkür ediyorum.
Süperdin. Yine tertemiz bir iş çıkardın.
Çok şükür.
İnşallah gerçekten darısı sizin başınıza. Eğer herhangi bir malzemeniz, oltanız, değerli bir eşyanız düşerse Serhat abiye ben aracılığıyla ya da açıklama bölümündeki iletişim numarasıyla ulaşabilirsiniz. Şimdi böyle bir videoda bir daha görüşmek üzere demiyorum. <laughs> Ama olursa da inşallah böyle videoda yine görüşürüz. Bu takımla inşallah güzel balık aldığım diğer videoda görüşmek üzere. Tüm ekibe iki gündür emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.